Neyi hemen
Evet arkadaşlar. Balkonda kahvaltımızı yapalım.
Neyi?
Dur musun ya? Tuz istiyor musun ya?
Ben
Valla fazla ısınmış ya, kusura bakma ya.
Atlamak çok zevkli, bu yüzden bir daha atlayacağız.
İstiyor musun?
Eskiye'deyiz. Nasıl atlasam?
Kusura bakma ya.
Arkadaşlar balkonda kahvaltımızı yapıyoruz.
Kusura bakma ya.
Şu an öyle bir uykum var. Herhalde tatlı baklava yediğim için çok uykum geliyor ya sürekli. Şu an yatsam yine yatarım.
Anne ben tam buradayım. Ben verir misin?
Bugün evde tek başımayım. Eşim işe gidecek. Miray ablası mangala gidecek.
Anne ablam çağırana kadar tek başına git.
Ben de tek başımayım arkadaşlar. Ben de temizlik falan yapmayacağım ama spor yapacağım arkadaşlar.
Ben hayalimi bırakıyorum.
Çok yedim yine, e, tatlı baklava yedim.
Denizde biraz hızlı duş alacağım.
beş yüz kalorilik yedim sabahtan beri.
Tuzlu suyla durmak çok kaşındırıyor. O yüzden hep duş alıyorum.
Onun için arkadaşlar bir spor yapacağım. Sporuma düzen devam edeceğim. Bir ortalığı toparlarım belki.
Oh! Daha Haziran'ın başlarında olduğumuz için su tamamen sıcak diyemem.
Ee, ortada çerez tepsisi falan var.
Bir tık soğuktu. Tabii ki güzel.
Onu kaldırırım.
Buradan ayrılıyoruz şimdi.
Hizmetçi çalışır.
Bu otelin dalga havuzu çok büyük ve çok güzel.
Belki torunun gelir.
Daha önceden biliyorum. Bu sene ilk defa oraya gideceğiz.
Torunum gelmez çünkü dün Hasret dedi ki ben dedi yarın yatacağım evde dedi.
Otelin ilk günü her şeyden biraz biraz denemek istedik. Öyle de yaptık. Denize de girdik.
Hastaydı o biraz yine.
Aqua'dan da birkaç bir şeyden kaydık. Dalga havuzundan sonra otel odasına gideriz. Giyiniriz, makyajımızı yaparız.
O ne lan?
Sonra dışarı çıkıp Instagram'a fotoğraf çekeriz. Değil mi baba?
Anne tam buradayım verir misin?
Evet. Dalga havuzu açık mı acaba?
Bir tane.
Yani açık değilse boşa yürümüş olacağız. İnşallah açıktır. Ben yanmaya çalışıyorum ama hala bembeyazım. Hüseyin hiçbir şey yapmadı.
Bir tane vereyim.
Bronzlaştırma yağı da sürmedi ve kıpkırmızı olmuş.
Orada mercimekli ne var?
İstakoza benziyor. Ben sabahtan beri güneşin alnında yatıyorum.
Sıcak ya buna
Havale getireceğim ve hala bir gram kızarmadı yanaklarım.
Ondan ya ondan diyor.
Neyse odaya gittiğimde anlarım onu ama yok yani hiç zannetmiyorum.
İşte öyle arkadaşlar. Gözümü zor açıyorum.
Burası da sabaha göre çok daha kalabalık şu an.
Videoyu dedim böyle çekeyim bari sizin için.
Görüyorsunuz. Bu kaydırak manyak bir şey, bunu çek.
Bunlar buzluktan çıkanlar.
Burada kocaman bir çocuk havuzu var arkadaşlar, görüyorsunuz.
Dereotlu poğaça.
Burada da voleybol alanı var ve güzel görünüyor. Dalga havuzunu bulduk ama daha açılmamış. Sanırım bir on on beş dakika açılacak değil mi? Kimse bilmiyor mu? Biz açılıp açılmayacağını bilmeyerek dalga havuzuna mı geldik?
Hmm, araba çalışmamış.
Dalga havuzu burası.
süremiyor ama.
Hmm, çalışmıyor.
Şu an gördüğünüz gibi dalga yok. Çalıştığında böyle dalgalar yapıyor kendi kendine.
Kaza yapmasın da ben.
Açılmasa da güneşleneceğim ya. Dalga havuzu burası arkadaşlar.
Kaza yapmaz ya.
Şu an çalışmıyor. İlla ki çalışırken de gireriz ama biz yine de girmek istedik.
Birinci vites, ikinci viteste yapıyor ya.
Defne de burada. Kocaman bir alan. Burada da oturma yerleri var. Ben birazdan oturup dinleneceğim. Güneşleneceğim burada.
Nereye gitmiş Miray Hanım mı?
Kuşadası'nda otele gittim. Bayram.
Hmm.
Aa, e, aa. Şöyle taşı.
İşte böyle arkadaşlar. Benim çikolatam da var mıydı oralarda?
Nerede ben git?
Hmm.
Hayır hayır getirme getirme.
Nerede nerede?
Şu an yemeyeceğim ya. Çok şeker yüklemişim kendime.
Nerede ki?
Masada ya ben ikisi de aynıdır diye birini getirdim ya.
Sanki hiç göbeğim yokmuş gibi biraz daha göbek ekliyorum.
Hı?
Sanki hiç göbeğim yokmuş gibi biraz daha göbek ekliyorum.
Dalga havuzu açıldı.
Mercimek yiyeceksin değil mi Miray sen? Kıymalı yer misin?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum.
Kıymalı mı yersin ıspanaklı mı? Ispanaklı yemiyorsun. Bu kıymalı.
Anne bırakma bırakma yemem.
Bu da kıymalı börek ben yapmıştım. Dolaba atmıştım. Yerken konuşamıyorum arkadaşlar. Benim uykum var. Mesai başladı arkadaşlar. Uykum da olsa video çekmek zorundayım.
Oh, çok yoruldum ve dondum. Şimdi biraz güneşleneceğim, kurulanıp sonra da odaya gideriz ve hazırlanırız akşam için. İnşallah bronzlaşmışımdır. Yatıyorum iki saattir dalgalar. Dalga havuzunu kapattık, vedalaşıyorum ve odaya gidiyorum.
Bugün saat dördü on geç uyandım.
Çok güzel bir gündü. Şimdi akşam için hazırlanacağım.
Seher vaktindeydi bugün uyandım. Ama sonra uyudum iki saat. Arkadaşlar eşimi kaldırmadım bugün dedim. O dedim bir uyusun dedim ya.
Yarın hepsinden kayacağız. Hatta dışarıdan böyle görünüyor.
Bugün onu uyuttum arkadaşlar.
Yarın hepsinden kayıp video çekmeye çalışacağım.
O neydi?
İnşallah olur. Bugün çok çekemedim
Böcek mi?
Yo.
çünkü izinim yoktu. İzin vermediler. GoPro ile çekim böyle bir yere sabit olmadıktan sonra yasakmış. Vedalaşıyoruz ve hazırlanmaya gidiyoruz.
Miray saat dokuzda uyandı.
Burası bizim odamıza giderken kullandığımız bir yol.
Tatlış.
Gördüğünüz gibi palmiye ağaçları ve adını bilmediğim çiçekler var.
Aşkım bugün öğretmenine bir yaz. Aldı hepsi rapor alalım olur mu?
Çok güzel görünüyorlar.
Bugün rapor alacağız Miray'a.
Bayılıyorum. Burada sabah gösterdiğim
Öğretmenine.
İlaç, ilaçları da bitmedi.
futbol sahası var. Bayağı güzel. Belki yine buraya oynamaya geliriz Hüseyin'le.
Öğretmenine bir yaz.
Şimdi odaya çıkıyoruz.
Hı hı.
Geldik Hüseyin.
Gerek yok derse almayın. Sağlık ocağı öyle pek iyi bir yer değil yani hasta oluyoruz ya.
Arkadaşlar odaya geldik. Ben duş aldım. Giyindim. Bu elbiseyi giydim. Bu elbiseyi bayağı önceden almıştım.
Tamam yavrum.
Tatil için bekletiyordum.
E ben olmadan nasıl alacağım?
Siz de çektiğim videoda çok beğenmiştiniz. Alışveriş videosunu almıştım galiba.
Hmm.
Saçlarımı kurutmadan önce makyaj yapacağım.
Gelirsin ya.
Şu an yüzümü tamamen makyajsız görüyorsunuz.
Hmm. Ay da bir dışarı çıkın.
Biraz bronzlaşmışım arkadaşlar.
Götürürüz ya.
Bakın şurada tek omuz bikinimin
Götürürüz.
Nereye götürürüz Ayşe? Ben yoksam diyor nasıl alacaksınız diyor.
izi çıktı ve şöyle elimi bastırdığımda parmaklarım kalıyor.
Sağlık ocağına.
Yüzüm nedense En az yüzüm yanmış gibi ama yine de hafif kızarık şuraları belli oluyor mu
Ablasıyla gidecek ya Ayşe, onu diyor.
Yarın olur.
kamerada? Şimdi tabii biz onu allıkla böyle fazlalaştıracağız. İlk önce çok azıcık kapatıcı süreceğim arkadaşlar. Şu kadarcık.
İlaçlarını da tam bitirmedi. Ben bitirdim. Miray daha bitirmedi. Tabii ki doğal olarak
Çünkü içmedim.
Bu ürünü kullanacağım.
hastalığı tam geçmedi arkadaşlar.
Yüzümün geri kalanına parlaklık vermesi için.
Bence geçti.
Şöyle. Kapatıcıyı sürdüm, yaydırdım. Bugün hazırlanmak için ekstra vaktimiz var arkadaşlar. Çünkü biraz erken odaya geldik. Saat şu an altıya geliyor. Biz odaya geldiğimizde beş buçuk falandı. Duş aldım, telefonumu şarj ettim falan.
Beş buçuk falan mıydı?
Bronzer süreceğiz. Çok bronzlaşmamış olabilirim.
Otellere baktım sabah sabah.
Bunu biraz arttırmak için bronzer süreceğim.
Hı. İyi.
Barlas var kanka.
Bence bayağı iyi.
Otele motele gidelim.
Bunu dilerim ki ikinci, üçüncü günde kullanmama gerek kalmaz ve yüzüm
Ayşe. Ayşe.
Aileyi dört kişi olarak kabul etmiyor.
çok güzel bronzlaşır. Şu an bakın kendiliğinden bronzlaşmış gibi.
İki karı koca bir çocuk kabul ediyor.
Ha.
Pudra uygulayacağım
Hı.
Onun fiyatına baktım.
şimdi de. Pudrayı çok kullanmak istemiyorum.
Ee, Side'de mi, Bel, e, neydi onun adı ya?
Azıcık yapacağız.
B ile başlayan Belek'te mi? otuz altı bin lira.
Kirpikler tabii ki kıvırıyorum. Sonra maskara süreceğim.
Hı.
Sonra allık süreceğim.
Üç gün, üç günlük.
Highlighter süreceğim ve makyaj bitecek.
O da şu Enes'in bel dibine gittikleri gibi otel gibi bir şey olur da başımıza iş açarız, boş ver.
Al al yanaklar yapacağız. Çünkü çok fazla kızaramadı yanaklarım.
Şş, bizi villa paklıyor.
Ben de allıkla aynı efekti vereceğim. Şöyle bol bol allık sürüyorum.
Bence de biz villaya daha çok
Şurada bir yakın aynam var. Hayatımı kurtardı.
Otel güzel.
Oradan makyaj yapıyorum.
Villa sadece kendimizi.
Güzel aşkım güzel de yani biz giremeyiz Ayşe ya.
Maskaramı da bu aynaya bakarak sürdüm ve çok güzel kestiriyor.
Bir de anne ortak havuzu girilir mi?
Birazdan göstereceğim size. Allık şöyle.
Rahat edemezsin ki.
Badana yapayım.
Ben etmem temizliği kum.
Güzel bir yer.
Temiz mi anne?
Ay çok tatlı oldu.
Ya şu an gideceğimizden değil ama baktım zaten bu aylarda çok fiyat artıyor.
Aynam burada görüyorsunuz ki o kadar yakın bir ayna ki her detayını görebiliyorum yüzümün ve buradan makyaj yapıyorum.
Miray oteller. O güzel olanlar bir güzel oluyor.
Defne'ye bakın, inanmıyorum sen nasıl bu kadar
O git şey restoran yemek
Onlar da
yandın?
bölümüne her çeşit yemek tatlı
Allık falan yok, gerçekten kendi
onlar da ne kadar pahalı.
tuzlu. Anne burası ne böyle diyeceksin. Ay anne ne kadar güzelmiş diyeceksin.
Ya ama işte havuzu falan temiz mi pis mi bilmiyorum.
Hmm. Her şey tertemiz oluyor.
Ya nereden biliyorsun? Herkes gidiyordu. Bence villa en iyisi. Kendine özel ne bileyim.
Bir de, bir de denize sıfır villa bulalım. Şöyle sahili olsun.
Hiç bile
Gölcük'te baktım.
Ha.
on bin lira günlüğü.
çok pahalı bence.
Şu an öyle. Bir tanesini hiç görüyor görmüyor. Üç gün kalıyorsun. Üç gece otuz bin lira Mustafa.
Hoş. Ne güzel.
Hı?
Ne güzel. yirmi de yeriz biz elli bin lira.
Of.
Aynen.
Acilen bir satış daha yapmam lazım. Hadi kolay gelsin, ben gidiyorum.
İlla seneye de otele gideriz.
Ya bana üç gün yetmiyor.
İki günden sonra bıktık artık demeye başlıyorsunuz.
Bıktık mı demeye başlıyoruz?
Hı.
Ben hiç demedim öyle bir şey oldu.
Öyle dediğiniz gibi geldi bana, demedim mi?
Ne alaka ya?
Ben şöyle bir şey demedim mi?
Ya öyle bir şey dediler. İki günden sonrası bizi sıkıyor dediler.
Onlar demişlerdir, ben demedim.
Aynen.
Ben havuzuma girdim, yüzdüm.
Şunu hiç açmamışız bayramda da. Bayramda doğru dürüst kahvaltı etmedik ki. Neyse arkadaşlar, ben kendi kahvaltımı gösterdim. Kusura bakmayın artık dedim hani şöyle şurada bir video çekeyim diyerekten kahvaltı hazırlarken değil, kahvaltı ederken biz ailece balkonda yaptık kahvaltımızı. Böyle çektim arkadaşlar. Yanlış bir şey yapmadım herhalde. <laughs> Benim yediğime baktınız. Ne yapalım? Benim kendimi çektim. Kahvaltı ederken arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi seviyoruz hepiniz de. Bye arkadaşlar.